StashTV kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba alacağız. Huntley alacağız. Bir arkadaşla sözleştik. Videoyu almak istedim bunu. Huntley alacağım. Yani güzel araba ya. Taksi plakası falan dediğim gibi zırhı var. Taksi plakası var. Güvenlik 5. Hoşuma gittiği için aradım. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle rol videosu mu desem artık ne desem bilemedim bu video adı için. Muhtemelen araç aldık falan, Huntley aldık falan bir şey diye. Rol videosu olacak ya. Dediğim gibi rol yapıyoruz. Araç alma rol yapıyoruz. Daha önceden gördüğüm bir arabaydı zaten. Bu arada arkadaşlar ticket açtım. YouTuber'lık şey için, şu YT menü için. Şu an YouTuber değilsiniz diyor ama şöyle YDT'yi açabiliyor, açıp kapatabiliyorum. O özelliği de bir haftaya kadar onaylanır diye düşünüyorum. Sizlerin de desteğiyle birlikte daha da çok büyüyüp gelişeceğiz. Bu arada sıkı takipçilerimiz var. Onları seviyorum. Ha, geldi arkadaş. Eksik olmayın yani. Chat'imize çekelim bir. Şöyle gidelim o zaman arabanın yanına doğru. Bu arada <laughs> her videoda belirtiyorum, yine belirteceğim arkadaşlar. Fan sesi sıkıntı yaratıyor benim bilgisayarım. Role girelim. 500-600 kilometre falan araba. Evet arkadaşlar, vergisiz Ogi mi? Admin değil miydi lan Ogi? Her neyse. Güvenlik 5, taksi plakası var, zırhı var. 503 kilometre. Bu arada bu karakterle ilk videom arkadaşlar. Kristina Boçkeviç. O hadi bakayım Alp kardeşim. <laughs> Düz 150 diyelim ya abi. 155'e ne gerek var, 150 verelim. Rol yapıyoruz arkadaşlar. Çantayı alalım. Yani üstümüzde o kadar para taşıyamayacağımıza göre role yansıtalım, onu da çantayla çıkaralım.
Abi hayır. Hayır. Hızlı yap hadi, alalım şu arabayı. Çantaya tamam. Sat hadi sat. <laughs> Arkadaşlar bu böyle bir videoydu o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum, like, abone atmayı, bir şeyler yapmayı unutmayın <laughs> arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.